Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Blox Fruits'te tekrardan hoş geldiniz. Evet, bir önceki videom bayağı izlenmiş. Çok teşekkür ederim. Bir abone de gelmiş. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Rainbow Aura nasıl alınır, onun sadece ilk bölümünü göstereceğim. Arkadaşlar ilk, ilk olarak ben gitmemiz gereken yere gidip geleceğim. Bekleyin beni. Evet arkadaşlar, Yüzen Kaplumbağa Adası'na geldikten sonra şurada bir tane ağaç ev var. Oraya gidiyorsunuz. Oradaki görevleri alıyorsunuz ve sırasıyla size denilen bossları kesiyorsunuz. Tabii bin dokuz yüz elli level gerekiyor ama ben bin dokuz yüz elli level olmadan nasıl alınacağını göstereceğim bugün. E, video sürem az olduğu için e, tüm bossların yerini göstermeyeceğim. Bu arada adamla konuştuktan sonra arkadaşlar size e, bir mesela en baştaki boss'u öldür diyor. Onu öldürüyorsun, buraya geliyorsun, adamla konuşuyorsun. Sonra e, en baştan bir sonraki adaya gidiyorsun, oradaki boss'u öldürüyorsun. Böyle sonra bu e, bir son üçüncü adadaki boss'u öldürüyorsun. Sonra bu adadaki boss'u öldürüyorsun. Ve en sonunda güzeller e, güzel boss'u öldürüyorsun. Şimdi o boss'un yerini göstereceğim. Eğer bin dokuz yüz elli level'in üstündeyseniz arkadaşlar buradan direkt içeri girebilirsiniz. Ama değilseniz de şimdi onu nasıl yapacağımızı göstereceğim. Arkadaşlar bin dokuz yüz elli leveldeyseniz e, içeri nasıl girebileceğinizi göstereceğim. Ama ilk önce like atıp abone olmayı unutmayın. Nasıl gireceğimiz ve hangi adadan gireceğimizi şimdi söyleyeyim. Hydra Adası'ndan gideceğiz. Ben Hydra Adası'na gidip sizi geri açacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, Hydra Adası'na geldik. Hydra Adası'ndaki şuradaki şelaleyi görüyorsunuzdur. Oraya içine gireceğiz şimdi. Sonra size böyle içeride böyle bir yer var arkadaşlar. Bu kapıyı ister kırın ister kırmayın, size kalmış. Ben kırıp giriyorum. Yani kırılıyor arkadaşlar, merak etmeyin. Sonra bunları öldürmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hemen hepsini teker teker öldürelim. Ben öldürüp geri geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da öldürdüm. Şimdi şuradaki kılıca vuruyoruz ilk. Sonra bunu kapatıyoruz. Kılıcı çekmeye çalışıyoruz. Bunun görevi var tabii ki de. O görevi yaptıktan sonra bu kılıcı alabilirsiniz. Ama sonra buraya geliyoruz. Buradan şu zıplayarak arkadaşlar şu taraftan şu deliğe giriyoruz. Bakın burada delik var. Sonra burada duvara yapışıyorsunuz. Böyle bir böyle bir görüntü olduğunda zıplayın. Sonra buraya gelin. Arkadaşınız yardım edecek biri varsa çok iyi olur. Çünkü boss zor kesiliyor. Böyle yapıyorsunuz. Geri ışınlanma vardır herkeste illaki R'ye basıp. Yani Super Flash. Basınca evet, güzel korsanın alanındayız ama şu an boss burada değil gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, en son boss bu zaten. Bunu öldürdükten sonra Rainbow Aura'nız artık size gelmiş oluyor. Ve şöyle bir görünümü oluyor.
Bence çok güzel arkadaşlar. Hepinize almanızı tercih ederim. Ama bu sadece üçüncü denizde alınıyor arkadaşlar. Neyse, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Daha çok videolar gelecek. Görüşmek üzere.